Hiçbir zaman olmayacak. Bu Hasan olur, Mehmet olur falan olur falan. Bizim Türkiye'nin gurur duyacağı bir parti haline gelmiştir ve gittikçe de bu seviyeyi arttıracaktır. İki, mutluyum. Onlar da kendi açılarından çok mutlular. Onun için ama halka gelince, halkta da aynı şey var. Urfa'nın hepsine çok saygı duyan bir kardeşinizim. Yani elimden geldiği kadar şu 20 yıllık dönemde emin olun, çok samimi olarak söylüyorum. Hiç ayrım yapmadan, hiç ayrım yapmadan bütün insanları kucaklamaya ve bütün insanlarla beraber olmaya çalıştım. Oy veren, vermeyen. Çünkü bir partiden seçilirsiniz ama siz o ilin, hatta o eğer milletvekiliyseniz o ülkenin milletvekilisiniz. Herkes kendi görevini yapacak. Benim görevim Sayın Genel Başkanımızın baş danışmanlığını yapmak. Yani il başkanı veya şu veya bu tayin etmek değildir. Ama ben de size katılıyorum. Esasında hakikaten geç kalındı ama tahmin ederim burada teşkilattan sorumlu arkadaşımız, bakın bu önemli, mutlaka hemen karar vermek zorunda diye düşünüyorum. Ben de sizin gibi düşünüyorum ama inanın Sayın İl Başkanımızın biraz sonra uygun görürseniz mikrofonu size vereceğim. İl Başkanımızın kararı mutlaka burada önemli. Ama benim baş danışman olarak görevim, ben bunu çok iyi biliyorum çünkü çok iyi niyetle bazen bir şeylere müdahale etmek istiyorsunuz ve hep böyle anarşist oluyorsunuz. Onun için bu tecrübeme <laughs> dayanarak da ben hiçbir zaman Sayın Genel Başkanımızla veya teşkilatla veya il başkanımızla bu konuyu düşünmedim ama şunu çok iyi bilin ki İYİ Parti'nin genel merkezi ve teşkilatı mükemmel. Demek ki mutlaka en iyi kararı ve doğru kararı verecektir. Benim inancım o. Bu inançta olduğum için sesimi çıkarmıyorum.
Yaklaşık olarak 4,5 yıldır bu kutlu görevi yapmaktayım. İnanıyorum ki onurla, şerefle, gururla şehrimize ve ülkemize hizmet etmek için bu makamı iyi bir şekilde temsil ettim. Bundan sonra da arkadaşlar ilk defa size duyuruyorum. Ben bu kongrede, ikinci olan kongremizde il başkanı adayı olmayacağım. Eğer Rabbim nasip ederse, Sayın Genel Başkanımız da takdir ederse ben milletvekili adayı olmak istiyorum.
Benim için ya bu yaştan sonra önemli olan gerçekten ülkeye ve memleketine çok böyle nokta atışları yapacak, mükemmel projelere imza atacak, hakikaten ya Allah razı olsun ya bir Fakıbaba geldi ve ömrünün son zamanında çok iyi işler yaptı diyecek işlerde olacak. Bu hiçbir zaman daha önce de söylemiştim. Muhtarlığı küçümsemek için değil, muhtarlık Demokrasinin ilk adımıdır. Bu mahalle olur, bu ilçe olur, bu büyük şehir olur. Bu gönüllü bir iş olur ama hep şunu söylüyorum, yetkiniz olacak. Benim yani son zamanlarda en fazla sıkıntı duyduğum şey, siyasetçi olarak adınız milletvekili ama bir yetkiniz yok. Benim adım milletvekili veya bakan veya büyükşehir belediye başkanı olmayabilir ama yani kabul gören bir kardeşiniz olarak ben her yerde olabilirim. Bunun kararını tabii ki ben de vereceğim. Tabii ki genel başkanımız da verecek bu bağlamda. Ama şundan emin olun. İnanın makam şu bu olmadan ben Urfa'mın hizmetkarıyım. Emin olun, başlangıçta 1.8 bir anket vardı. Sonradan o tekrar ankete baktım 8.9'du. Ama şu anda nedir, neyin nesidir? Ama ben yılların siyasetçisiyim. Yani biz Eyyubiye'de, Açıksu'da, ondan sonra Haşimiye'de, dün Bozova'da ve Hilvan'daydık. Bugün inşallah Akçakale ve Harran'a gideceğiz. Ama inanın vatandaşın çok büyük sıkıntısı var. Sayın Genel Başkanımıza karşı çok büyük sevgisi var. Çok büyük isteği var. Yani bazı cümleler söylüyorlar. Bazen ben işte o bazı o siyasi dönemlerimde yıkın geçin diyor. Bunu vatandaş söylüyor. Birlik beraberliğe kim çıktıysa muhalefetiyle inşallah bana bundan sonra düşen görev bu. Yani büyük şehir olmuşum, küçük şehir olmuşum falan olmuşum. Muhalefetiyle, iktidarıyla, sivil toplum örgütleriyle, basınıyla ya acaba biz nasıl ortak hareket edebiliriz? Valisiyle, bürokratlarıyla inanın Urfa'ya yakışan budur. Türkiye ortalamasının Şanlıurfa üstüne çıkacak. Bak bunu bir kaydedin. Türkiye ortalamasının üstüne çıkacak. Çünkü birebir ben vatandaşla göz göze geldiğimde bunu görüyorum. Bakın ne diyor? Can çatladı diyor. Can çatladı. Yıkın geçin diyor. Yani artık vatandaşın dükkana girdiğiniz zaman şunu söylüyor. Ya ben diyor 2000 lira elektrik parası ödüyorum. Arkadaşlar hepimiz esnaf çocuğuyuz. Siz esnafın milletin içerisindesiniz. Hani biz gelirken dedik ki her şey iyi olacak, güzel olacak değil mi? Yani milli gelirimiz ne olacaktı? 2023 yılında 25 bin dolar olacaktı. Şu anda 9 bin lira.
Hep şu örneği veriyorum. Yani 2010 yılında bir en düşük emekli memurun maaşı 6 çeyrek altın getirirken hesap edin arkadaşlar, 660 veya 700 lira 2010 yılında 6 çeyrek altın getirirken şu anda son bu altının artışlarıyla 3 çeyreğin altına gitmiş. Yani ben soruyorum ya arkadaş, benim bu 3 çeyrek altınım nerede ya? Bu ekip ruhuna inanan bir arkadaşımızım ve dünkü arkadaşım şunu söyledi. Allah sizden razı olsun. Biz gerçekten sizi ilk önce anlayamadık ama sonra da gerçekten bizi mülk sahibi yaptınız. Kimseye şu anda minnetimiz yok. Dükkanımız var ve 16 bin liraya aldığımız dükkanda 3-4 milyon lira oldu. Arkadaş, Ankara'nın göbeğinde, Çukurambar'da hala insanların kafası karışık. Hala çok aydınlanmış bir olay yok. Ve savcı yine izine çıkıyor, başka bir savcı geliyor. Biz böyle bir ülkede yaşamak ben şahsen istemiyorum. Her şeyin açık ve şeffaf olması lazım. Hesap verebilirlik en önemli şeffaflıktır. Her şeyde hesap vereceksiniz. İhalesinde hesap vereceksiniz. Yolsuzluğunda hesap vereceksiniz. Bu tip olaylarda hesap vereceksiniz. 41 ilde bir çalışma başlattıklarını arkadaşlarımın biliyorum. Ancak Urfa var mı yok mu emin olun haberim yok. Ama şu var, Urfa olsa da olmasa da artık Allah'ın izniyle Urfalı değişimden yana ve değişime hazır ve yıkın geçin yani sözü burada çok anlamlı. Onun için bunu çok kısa zamanda zaten göreceğiz. Yani ben tahmin ederim Şubat'ın 15'ine kadar Cumhurbaşkanı adayımız da belli olacak. Şu mesajı verebilirim size. Altılı Masa'nın adayı Cumhurbaşkanı olacak. Kim başarılı olabilir? Onu Allah bilir. Yani başarılı olup olmadığını Ahmet Fakıbaba gözüyle değil, halkın gözüyle. Siz zaten halkın en fazla nabzını tutan insanlarsınız. En iyi bilen kişilersiniz. Halk ne derse ona o karar verecek. Halk başarılı mıdır değil midir? Başarılıysa tekrar seçer. Başarılı değilse seçmez. Sayın eski başkanımız Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Kendisi izah etti. Emin olun kim olduğunu da bilmiyorum. Bakın benim samimiyetime inanın. Çünkü benim için benim bir sözüm vardır. Bakın çok önemlidir. Ben herkesin adamıyım. Herkes de benim adamım. Biz birlikte beraberiz. Eğer beraber olmadığımız zaman zaten bir şeyin anlamı olmaz. Ben bak şey yapayım.
Sayın Bakanım buradayız. Osman Bey.
Cem Bey, siz de.
Recep biraz sağ çeksin flash.
Gel, gel Cem. Evet, Allah hayırlı uğurlu etsin.